Merhaba kriptocular. Yine ön satışı devam eden bir projeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Byepix kripto para projesi. Burada da yok yok adeta, yani bir finans projesi olarak işte bakarsak staking, likidite farming, mining, DeFi, Play to earn olarak bakabiliriz. İşte gaming görevleri tamamlayarak token kazanma, NFT çıkartma özelliği, bunları pazarlama ve satış, marketplace kısmı, işte metaverse, arazi satışı, pazarlanması, web3 gibi maşallah her şeyden bahsetmişler. Kripto para ekosistemi içerisindeki bütün terimleri burada ben gördüm. Tabii bu özelliklerin tamamını 9 ayrı gezegene dağıtmışlar. Yani ileride olacak bunlar. Şu anda yok. Hiçbiri gerçekleşmiş değil. Belki bunları yapamazlar. Bunu da bilemeyiz. İşte bu videoda ibre ne tarafa bakıyor ona dair ipuçlarını paylaşmaya çalışıyorum. Nasıl token satın alınır? Video sonunda bunu da paylaşıyor olacağım. Ve detaylara geçelim. İyi seyirler dilerim. Şimdi hemen burada sağ üst köşede dokümanlar sayfasına gelelim. Biraz önce söylediğim gibi 9 gezegenden oluşan bir evrenden söz ediliyor. Mesela finans gezegeninde DeFi özellikleri var. Gaming gezegeninde oyna kazan özellikleri, görevler vesaire. İşte Metaverse gezegeninde arazi ticareti, lending özellikleri. Bunlar tamamen ayrılmış. Gezegenler arasında ışınlanıyoruz filan. Yani dokümanlardan yazanları okuduklarımı söylüyorum. Ve böyle bir evreninde bir adet token'ı var. Yani geçerli tek para birimi Epix token'ı olacak. O zaman hemen token metriklerine gidelim buradan. Toplam token miktarı 1 milyar adet. Tabloda bu tokenların nerelere dağıtıldığını ve dağıtım oranlarını görebiliyoruz. İşte %10'u takıma ve danışmanlara gitmiş. %10'u reklam pazarlamaya gidiyor. %5 özel satış private sale'de. Şu anda ön satış pre-sale %3. O da 30 milyon token yapıyor ve şu anda tanesi 15 centten satılıyor bu tokenlar. Zaten böyle henüz ortada bir şey olmayan, dokümandan ibaret olan projelere girecekseniz ya private sale'den ya da pre-sale'den girmeniz gerekiyor. Çünkü sonrasında ICO, IDO, hatta public sale gibi satışlarda birim değerler yüksekten satıldığı için riskiniz de iyice artıyor. Burada işte bu dağıtılan tokenların hangi cüzdan adreslerinde olduğunu görebiliyoruz. Hemen buradan takıma da bakalım. Team kısmından takımın da tamamen anonim olduğunu görüyorum. Yani kim oldukları belli değil. Burada da 5 ayrı ekipten oluşan bir takım yapısı söz konusu. Bu ekiplere de gezegen isimleri vermişler. İşte Phoenix, Orion, Sirius, Andromeda ve External takımları isimlendirilmiş. Tabii hemen akıllı kontratı soracaksınız. Akıllı kontrat ne durumda dersiniz? Binance Smart Chain ağında akıllı kontrat yazılmış ve doğrulanmış. Burada hatta resmi sosyal medya hesaplarını ve web sitesinde görebiliyoruz. Ayrıca GitHub'da TechRate şirketi tarafından da akıllı kontratın test edildiğini ve onaylandığını görebiliriz. Akıllı kontrat içerisinde işte herhangi bir açık kapı veya güvenlik ihlaline rastlanmamış. Gördüğünüz gibi burada puanlamalar paylaşılıyor. Hemen yol haritasına baktığımız zaman bulunduğumuz aşama pre-sale aşaması. Şu anda buradayız. Yani ön satıştayız. Sonrasında işte ICO satışları başlayacak. Daha sonra gezegenlerin tek tek devreye alınması söz konusu. Tabii ki burada bu aşamalarla alakalı net bir tarih yok. Yani token'ın borsada listelenmesiyle alakalı da bir veriye rastlamadım. Burada merkezi borsalarda bir listeleme tarihinin olması gerekiyordu en azından. Şu an CoinMarketCap'te token için bir ön listeleme yapılmış. Dediğim gibi tarih net değil. Bu gibi bilgiler için özellikle projenin Telegram kanalını takip etmenizi öneririm. İşte 80 bin kişiden fazla bir topluluğa sahip. Ben tüm sitelere ve sosyal medya hesaplarına ait linkleri açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Şimdi gelelim bulunduğumuz ön satışa. Burada da white paper'dan hemen aktarayım. Bu ön satışta 3 aşamada gerçekleştiriliyor. Şu anda 3. aşamasındayız. Yani 0.15 dolardan satılıyor. Minimum 150 dolarlık, maksimum 4500 dolarlık token alabiliyoruz. Şimdi gelelim nasıl token alacağımıza. Bunun için de hemen panele gidelim. Burada Go to Presale var. Ana sayfa üzerinde sağ üst köşede. Üyelik adımlarınızı zaten basit bir şekilde gerçekleştirirsiniz. İlk olarak token almadan önce The MetaMask cüzdanınızı eklemeniz gerekiyor ki ileride aynı adrese aldığımız tokenları geri göndersinler. Dediğim gibi 6 ay sonra gerçekleşecek bu. MetaMask'ta BSC ağında çalışıyor biliyorsunuz. Daha sonrasında burada Buy Now diyoruz ve bize işte hangi aşamada olduğumuzu, satış değerlerini veriyor. Burada Sales is on kısmına geliyorum. Bakın burada alabileceğimiz kripto paralar belli. Binance BNB coin'i, BUSD Binance'in dolar sabiti, Ethereum, USDT. Burada tabii benim size önerim Binance USD, yani dolar sabiti olacaktır. Mesela 500 dolarlık token alalım. Bize 3333 tane token verecektir. Tabii sadece MetaMask değil, Wallet Connect'le de gerçekleştirebiliriz. Artık hangi cüzdan adresinizi buraya eklediyseniz ve o cüzdanınızda yeterli fon büyüklüğü varsa, işte 500 dolar varsa bu fonları göndererek ön satışa katılmış oluyoruz. Burada bakın doğrulamaları yaparak ve fonları da göndererek ön satışa katılmış oluyoruz. Kendi araştırmalarınızı da yaparak yatırım kararlarınızı vermeniz gerektiğini hatırlatalım. Byepix ile ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Herkese bol kriptolu günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.